Merhaba arkadaşlar, bu evin fiyatı 4 milyon 500 bin Türk lirasından 3 milyon 900 bin Türk lirasına düştü. Bunun gibi bir tane ev daha vardı. 4,5'tan 3 milyon 900'e o satıldı. Birileri diyecek ki daha çok düşeceksiniz. Evet, ihtiyaç gelir, deve gelir bir akçeye, sonra gelir 5 akçe ihtiyacı olan alsın. Dolayısıyla öyle efendim düşer falan şu bu, biz rızkımızı Allah'tan istiyoruz. Bilginiz olsun, iletişim bilgilerimiz var. En yakın denize 6 kilometre, Didim merkeze 14 kilometre, full eşyalı İngiliz'den satılıktır arkadaşlar. Düşer, kalkar, gaybı Allah bilir. Maliyetler belli. Detaylar için arayabilirsiniz. Bizim birkaç tane YouTube kanalımız var. Bu da Nadir'in hesabına ben ekledim. Nadir böyle ses eklemekten biraz çekiniyor. O yüzden sevgili arkadaşlar, yani reklamın iyisi kötüsü yok. Buradan çıkar, oradan çıkar. Her sokaktan biz çıkalım diyoruz. O yüzden faydalı bir iş yaparsak size, bize, insanlara faydalı olursak ne mutlu bize. Boş adamdan zarar gelir. Dolu adamdan zarar gelmez. Ağzımız iyi laflar türettiği sürece size faydalı olacağız. Boş olursak ağzımız başka şeylere alışacaktı. Değerli arkadaşlar, 3+1 güzel bir yer. Havuzu var, bahçesi var, otoparkı var. İşte bir de kişiye özel yapılmış ya bu ev. O yüzden bir adım öndedir. Benim diğer kanalımda zaten detaylar var. Bu da Nadir'in kanalına ekledik. İşte reklamın iyisi kötüsü yok. Bakın edin. Evet. Çevrede böyle aracınız yoksa gidip gelemezsiniz. İşte çocuk okula gitti. Ayşe teyze nasıl gelecek? Tek kalır mı? Yani tabii kamera alarm var ama burada herkes kalıyor. Yani trene nasıl biniliyorlar? Demire korksa trene binmeyiz falan. Ev hayırlı olsun size. Hadi iyi günler.